Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ilk defa bir tane gönderi paylaştım. Şimdi size bugün onu göstereceğim arkadaşlar. Tabi kimse görmemiş arkadaşlar. Neyse, göstermeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bunların hepsini yaptıysanız o zaman hadi geçin. Şimdi arkadaşlar ben şu topluluk var ya, topluluğa tıkladım arkadaşlar. Böyle bir gönderi paylaştım. Çünkü bugün Fenerbahçe ile Ludogorets maçı var arkadaşlar. Dedim ki sizce bugün maçı kim kazanır? Yani Fenerbahçe diyebilirsiniz. İsterseniz beraber biter de diyebilirsiniz. İsterseniz de Ludogorets da kazanır diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bence Fenerbahçe kazanır. Neyse. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve hoşça kalın.